Herkese merhaba, Albert Solino YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Operasyonel Mükemmellik ekibinden Selen ve bugünkü videomuzun konusu C V nasıl hazırlanır? Öncelikle C V dediğimizde aslında hepimiz, e, tanımını biliyoruz ve C V'nin öneminin de farkındayız. Çünkü C V bizlerin işe alımı aşamasında, e, mülakata çağrılmaktan önce incelenen ve akademik kişinin akademik kariyerini, e, akademik eğitimini ve daha önceki iş tecrübelerini, e, şu anda hedef olarak nerelerde bulunmak istediğini belirten özet bir doküman. Peki biz bu C V'yi nasıl hazırlamalıyız ki işverenlerin ya da insan kaynakları departmanı çalışanlarının dikkatini çekelim? Bu videoda işte bunlardan bahsediyor olacağız. Öncelikle, e, kısa kısa püf noktaları verelim. Daha sonra tek tek, e, C V'nin içerisinde hangi kısımlar olmalı ve nasıl olmalı? Bunlardan bahsedelim. Şimdi, e, işe alımda dedik ki en önemli şey C V, en önemli şeylerden bir tanesi. Burada önemli olan kısımlardan birincisi C V'nin uzunluğu. Şimdi çok uzun bir C V'yi emin olun kimse okumak istemez. Bu nedenle C V'nin maksimum, e, uzunluğu bir A dört sayfasının iki yüzü kadar olmalıdır. E, çok ekstrem durumlarda eğer aday çok tecrübeliyse, uzun yıllar, e, çalışmışsa, böyle bir çalışma hayatı varsa, e, belki burada ekstra bir sayfa daha eklenebilir ama genel olarak, e, bu çerçevede tutmamız önemli olacaktır. Çünkü, e, aslında dünyada şu anda siz her iş aradığımızda ortalama iki yüz elli adayla rekabet ediyorsunuz. Ve Türkiye şartlarını düşündüğümüzde bu rakam, e, çok çok daha fazlalaşabilir. Yani işe alan kişi olarak düşündüğümüzde, e, yaklaşık iki yüz elli iş başvurusunu incelemeniz gerekiyor. E şimdi bunların hepsini iyice okumak, e, mümkün olmayacaktır. Bu yüzden işverenler de ya da C V'yi inceleyen kişiler de yaklaşık olarak bir C V'yi taramak için altı saniye harcıyorlar. Yani bu ne demek olur? Bu şu demek. İlk izlenim buradaki bizim anahtar kelimemiz. Yani düzgün bir şekilde organize edilmiş bir belge, az ve öz ve net, Emm, bu işte işe alım görevlilerine, eee, sizin özgeçmişi üzerinde daha da fazla zaman harcamasına, eee, ve değerlendirmesine ikna eder. Öte yandan hani daha kötü, eee, doğru düzgün, eee, bir sıralama yapılmamış bir C V, eee, sizin ilk tur incelemelerinizin başarısız geçmesine sebep olabilir. Eee, şimdi birkaç tüyo verelim. Birincisi dedik ki kısa olması demiştik zaten. Bu bir tüyo. İkincisi net ve okunaklı yazı tipleri seçmeniz. Burada, eee, sizin genel olarak yazı, hangi yazı tiplerini tercih ettiğiniz de önemli ama, e, Times New Roman, e, Tahoma gibi yazı stillerini, tiplerini tercih edebilirsiniz. E, burada boyut on bir ya da on iki olmalı. Başlıklar için on dört on altı puntoyu kullanabilirsiniz. E, daha düzenli ve daha okunaklı olmasını sağlayacaktır. E, bir yandan da şimdi structure'dan gidiyoruz. C V'nizde bir düzen oluşturmanız gerekiyor. Yani, em, kenar boşlukları eşit olmalı. Eee, şimdi özgeçmiş başlıklarının tek, tek tip olmalı. Eee, ve onları daha büyük, daha kalın yapmalıyız ki, emm, daha belirgin olsun. Yani başlık oldukları anlaşılsın. Önemli yerleri belki italik ya da altı çizili şekilde kullanabiliriz. Ve gi-, şu da önemli bir ş-, nokta, e, tek bir tarih formatına bağlı kalmamız. Yani ya, e, on bir iki bin on iki ya da Kasım iki bin on iki. Yani bunlardan bir tanesini tercih edip bütün C V'mizi bu şekilde oluşturmalıyız. Üçüncü, e, tüyomuz, aldatıcı hiçbir, e, bilgi kullanmamamız gerekir. Az ama öz olması her zaman, e, gereksiz kalabalıktan daha iyidir. Yani burada, e, çok fazla grafik eklemekten de kaçınabiliriz. Çünkü siz C V'yi gönderdikten sonra belki basılı olarak kullanacaklar. Basılı kullanmak için de, e, renkli değil de daha çok, e, siyah mürekkeple basılacaktır C V'leriniz. Bu da grafiklerinizi belki ol-, okunaksız bir hale getirebilir. E, ve aldatıcı bilgiden, e, kaçınmanız. Burada, e, yanlış bir algı oluşmasını önlemiş olursunuz. Fazla bilgi ya da fazla, e, tecrübelerle C V'nizi abartmaktan kaçınmalısınız.
Eee, dördüncü tüyomuz, burada fotoğraf eğer gerekliyse nasıl bir fotoğraf tercih edeceğiniz. Eee, öncelikle kimlik fotoğrafınız kadar da resmi bir vesikalık fotoğraf koymak zorunda değilsiniz. Fakat, eee, günlük hayatınızdan tutup da bir fotoğrafı oraya koymanın da etkisi olumsuz olacaktır. Sizin bu işe ne kadar istediğinizi gösterir ciddiyette bir fotoğraf koymalısınız. Yani bu ne demek olur? Kendinize özen göstermelisiniz. Eee, arka planının, eee, beyaz gerekirse ya da, eee, yine açık tonlarda bir, eee, fon tercih edebilirsiniz. Bu sizin yine, eee, tercihte önemli bir noktadır tercih edip edilmemeniz konusunda ve, emm, fotoğrafınızı eğer ekleyecekseniz profesyonel görünümlü bir fotoğraf olmasına özen göstermelisiniz. Eee, daha sonra bu adımı, eee, çok atlayan kişiler de oluyor maalesef adaylarda. Eee, referans. Daha önceki, eee, çalışma hayatınızdan referanslar vermek, emin olun başvurduğunuz işte, emm, işveren açısından bir güven teşkil eder. Ve işe alımın son aşamalarında o referansları da arayıp, eee, fikirleri alınır. Eee, burada referansı düzgün seçmek tabii ki önemli ve referans belirtmek, eee, bence mutlaka ama mutlaka C V'de bulunması gereken bir kısım. Şimdi adım adım artık, eee, C V'yi inceleyerek başlayabiliriz. Imm, şurada öncelikle kendi kişisel bilgilerimiz, iletişim bilgilerimiz. Bunları bir kenara mutlaka yazalım. Yani, e, template'lara göre bu, e, bilgilerin yerleri değişebiliyor. Bu kişisel bilgilerin. Ama genel olarak, e, sol üst tarafta fotoğrafımız varsa eğer o fotoğrafın altındaki kısımda, e, burada biz kişisel bilgilerimizden bahsedebiliriz. Burada e-mailimizin olması önemli olacaktır. Tabii ki ad soyad. Burada medeni hal gibi, e, şeylere aslında çok da yer vermemize gerek yok. E, yine ehliyet bilgisi. Erkek adaylar için askerlik bilgisi muhakkak. Yani, e, kısa bir özet bilgi burası bizim için. Bu yüzden mesela sürücü belgesi, e, belki sigara kullanımını ekleyebiliriz. E, ve sosyal medyanın da artık inanılmaz fazlalaşmasıyla birlikte, e, buraya LinkedIn eğer profilimiz varsa LinkedIn linkimizi ekleyebiliriz. LinkedIn linkini eklerken yine şöyle bir ipucu verebilirim sizlere.
LinkedIn bu, e, kendi profil linkinizi düzenlemenize, e, izin veren bir e, platform. Buradan bu linki düzenleyip, e, isim soyisim olacak şekilde kopyalarsanız eğer daha profesyonel bir görüntü olacaktır. Yani size direkt LinkedIn'in verdiği link yerine onu düzenleyerek, e, bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bunların hepsini yaptıktan sonra, e, gelelim C V'mizin en önemli kısmına. Şimdi C V bizim kariyer hayatımızın özeti dedik. Peki bu C V'nin de bir özeti var. Yani bu da C V'yi, C V'nizi oluştururken ilk kullandığınız yer, e, özet. Burada sizin geçmiş çalışmalarınız, e, gelecekteki hedefleriniz ve bu pozisyona ne kadar uygun olup olmadığınız aslında bu özette belli oluyor. Burada az önce söylemiştik, bir işveren yaklaşık altı saniye harcıyor diye. O yüzden bu özet bilginin de önemi, e, oldukça fazla. E, şimdi bir bu özet bilgide nasıl yazmalıyız? Az önce söylediğim gibi kariyer ve hedeflerinizle ilgili bilgi vermelisiniz. Ee, burada neden bu pozisyona uygun olduğunuzla ilgili, e, çok da bariz değil ama, e, bu o pozisyona uygun, e, hangi kişilik özellikleri ya da tecrübeler önemliyse oralara birazcık atıfta bulunarak, e, işverenin ilgisini çekebiliriz. Şimdi kim olduğunuz, o alandaki yeriniz. Burada yine önemli olan şey, e, fazla bilgiyi vermemek. Yani bütün burada gidip de, e, kariyer hayatımızı anlatmamıza gerek yok. Burada oldu, olabildiğince özet bilgi, e, sizin yani en çok kendi kariyer hayatınızda öne çıkartmak istediğiniz alanlar, e, ve gelecekte nasıl bir kariyer kendinize inşa etmek istediğiniz. Bunları burada az ve öz, net bir şekilde belirterek aslında olumlu bir etki sağlamış oluruz. Ee, burada işte şu önemli, gerçekten buradaki birkaç cümle, e, bizim sahip olduğumuz tüm özellikleri de belirterek, e, belki de bu pozisyon için nokta atışı yapmış olacağız ve istediğimiz işe kavuşabileceğiz.
Eee, burada, eee, yeni mezun olan adaylar ya da öğrenci, eee, arkadaşlarımız nasıl C V hazırlamalı? Eee, burada, emm, yeni mezunlar veya öğrenciler de, eee, eğitim hayatlarındaki tecrübelerden ya da daha önce bir staj tamamladılarsa o staj tecrübelerinden ya da şu an bir staja başvurmak için hazırlanıyorsa, eğer daha önce staj tecrübesi varsa o staj tecrübesi ve şu anki stajından beklediği, neler beklediği, kendisine neler katmak istediği, kariyer hedefi, kendini ne alanda geliştirmek istediği, bunlardan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü burada, eee, şirkete ne katacağımız ayrı bir nokta, bizim kendimize ne katacağımız da ayrı bir nokta. Eee, burada her iki tarafın da faydası için, eee, çalışmaya gönüllü olduğumuzu belirtmemiz gerekiyor. Bu özetimizi bu şekilde oluşturduktan sonra, eee, zaten olumlu bir etkiyle artık, eee, işveren bizim C V'mizi incelemeye devam ediyor. Şimdi özet bilgiden sonraki yer alması gereken bilgi bizim daha önceki iş tecrübelerimiz. Burada şu şekilde bir, e, başlık düzeni oluşturabiliriz. Şimdi işleri kendi aralarında zaten sıralayacağız. Sıralarken de tek bir format kullanmamız önemli. Örnek vermek gerekirse, e, daha önceki iş yerimizde aldığımız rol, hangi pozisyonda çalışıyorduk? Daha sonrasında firmanın ismi ve daha sonrasında da tarih. Dediğim gibi burada tarih konusunda tek bir format kullanmak önemli olacaktır. Aynı zamanda, e, şimdi tarih belirtirken neye göre gün, neye göre yıl, ge-, neye göre ay, bu detaylara girmeliyiz. Şöyle ki eğer uzun yıllar, beş yıl, altı yıl bir yerde çalıştıysak, e, burada artık ay detayına girmemize gerek yok. Yani yılları belirtebiliriz. Ama bir, bir buçuk yıl gibi eğer bir yerde çalıştıysak burada artık ay detayını da vermemiz önemli olacaktır. E, çünkü burada i-, iki yıla ne kadar yaklaştığımızı da belirtmiş oluruz aslında. Ama gün detayı vermek az çok da tercih edilen, e, bir detay değil. Çünkü, e, bu artık birazcık daha gereksiz bilgi olacaktır. Emin olun işveren de, e, buradaki gün takibini yapmayacaktır. Şimdi bu başlığı bu şekilde attıktan sonra içerik olarak biz bu rolde neler yaptık? Bu roldeki gündelik işlerimiz neydi? Belki bundan bahsedebiliriz. Ee, düzenli raporlamalar yaptıysak bunlardan bahsedebiliriz. Ee, neleri risk aldık? Neler kattık şirkete ama daha önemlisi kendimize hangi donanımlarla donattık?
Burada aslında bu, emm, paragrafta bunların bir özeti olmalı. Eee, ve özellikle yine vurgulayarak söylüyorum ki başvurduğumuz role uygun olan hangi görevler varsa, hangi kendimize kattığımız donanımlar varsa bunları mutlaka ama mutlaka burada vurgulamalıyız. Burada aslında, emm, yine hiyerarşik sırayla gitmemiz gerekiyor. Yani en son iş tecrübemizden başlayarak anlatmalıyız. Sondan başa doğru, eee, iş tecrübelerimizden bahsettikten sonra bir diğer kısım bizim eğitim hayatımız. Burada da yine aynı kronolojiyi kullanacağız. Yani sondan başa doğru anlatacağız. En güncelden en eskiye doğru. Burada da, eee, yine aynı şekilde, eee, anlattığımızda tarih, yine aynı başlık fontlarını burada da kullanalım. Eee, burada da şu şekilde rol yerine artık bölüm, üniversite ve yıl, başlangıç ve bitiş tarihi. Bir diğer konu burada, eee, not ortalaması belirtip belirtmemek. Burada aslında bu birazcık da şuna bağlı. Eee, siz bunu belirtmek istiyor musunuz? Yani not ortalamanızı vurgulamak istiyor musunuz? Ve C V'nizde yeterli alan var mı? Eee, bu ikisine göre burada not ortalamanızı belirtip belirtmeyeceğinize karar verebilirsiniz. Daha sonrasında burada, emm, liseye kadar gitmek, eee, çok tercih edilen bir şey değil. Yani master, yüksek lisans, eee, üniversite bak anlatabilirsiniz. Eee, lise yine işverenler tarafından, eee, girip de aslında çok da, emm, değerlendirme kriteri sayılabilecek bir kriter değil. Eee, fakat, eee, belki yine C V'nizde, eee, hep çok, eee, yazmaktan bahsediyoruz ama, eee, belki tecrübesiz ve deneyimsiz adaylar için, emm, doldurmak için de burada kullanılabilir tabii ki. Çünkü ne kadar, eee, fazla s-, eee, uzunlukta C V kötü etki bırakıyorsa yine aynı şekilde çok az tutulmuş C V'de, eee, bu sefer yine aynı şekilde olumsuz etki bırakacaktır. Yani en azından minimum bir A dört sayfasını doldurabilecek şekilde bir C V hazırlamalıyız. Şimdi, e, eğitim bilgilerinden de bahsettikten sonra eğer aday özellikle öğrenciyse bunu vurgulamak isterim.
Eee, daha önceki katıldığı eğitimler, aldığı sertifikalar burada önemlidir. Eee, özellikle öğrencilerin. Eee, şimdi, eee, tecrübeli bir adaydan bahsediyorsak eğer ve çok fazla eğitime katılmışsa, e, burada yine önemli olan role uygun eğitimlerimizi ve önemli, eee, katılım sertifikasından da daha, emm, önemli noktalarda kazan, kazanımları varsa sertifika anlamında bunları mutlaka belirtmeli, eee, ve role uygun eğitimlerini ve, eee, katıldığı, eee, seminerlerden burada bahsetmeli. Eee, burayı da geçtikten sonra, eee, yabancı dil yeteneklerimiz. Bu her zaman her C V'de olması gereken, sizi çok daha ileriye taşıyacak, eee, bir bölüm C V'de. Eee, burada, eee, yine sertifika olarak eğer varsa herhangi bir dil kursu ya da bitirme belgesi gibi onları yine C V'nizde de bahsedebilirsiniz. Aynı zamanda eğer İngilizce okuduysanız bölümünüzü, e, ya da farklı bir dilde tamamladıysanız bunu yine eğitim bölümünde de belirtebilirsiniz. Aynı zamanda burada yabancı dil, e, seviyenizde de bir skala yapmamız gerekiyor. Yani bunu, e, C bir, işte A bir, A'dan C bire kadar olan skalada kullanabiliriz. E, ya da direkt İngilizce karşılıklarını yazabiliriz. Upper Intermediate, Advanced gibi. E, bir diğeri ise iyi, orta, ileri, e, ve native, yani artık, e, ana dil şeklinde belirtebiliriz. Bildiğiniz gibi yabancı dil artık zaten, e, bütün sektörlerde, bütün rollerde, e, bir adım öteye taşımaktansa artık hani adayların elenmesine yol açan bir sebep oldu. Yani daha önceden tercih sebebiyken şu anda tamamen aranılan bir özellik. E, bu sebeple bunları mutlaka belirtmemiz, e, ve gerekiyorsa hatta, e, C V'nizde de, e, yer alanına dikkat ederek okumada nasılsınız, yazmada nasılsınız, dinlemede nasılsınız, konuşmada nasılsınız? Yani bu, e, spesifik alanlara göre de orta, iyi, ileri ya da, e, akıcı şeklinde belirtebilirsiniz. E, şimdi burada C V'nin yine çok önemli ve kilit noktalarından bir tanesi var. Sizin, e, becerileriniz kısmı.
Şimdi burada yetenek ve becerilerimizi C V'mize en iyi şekilde nasıl sergileyebiliriz? Burada yine aşırı abartılı, e, şeylerden kaçınmamız gerekiyor. E, burada teknik beceri dediğimiz bir beceri türü var. Bir de sosyal beceri dediğimiz bir beceri türü var. Mesela teknik beceri dediğimiz daha mesleki anlamdaki becerilerimiz. E, soft, e, soft, sosyal becerilerimiz ise iletişim becerilerimiz gibi, e, daha sosyal, e, iletişim anlamında ne kadar iyiyiz, takım çalışmasında ne kadar yatkınız, sizin ortama nasıl uyum sağlayacağınızı ve adapte olabileceğinizi belirten beceriler. Şimdi genel olarak birkaç beceri, e, sayacağım sizlere ve ipucu olabilecek, özgeçmişe güçlü bir izlenim katabilecek. E, bunlar, e, mutlaka özellikle hangi bilgisayar programını kullanabiliyorsanız bu bilgisayar programlarından bahsetmelisiniz. Hatta hani bu yaygın olan Microsoft Office dışında da ne kullanabiliyorsanız AutoCAD gibi mesela ya da MATLAB gibi kodlama için kullandığınız ayrı programlar. Bütün buradaki program bilgilerimizi, e, bizim göstermemiz önemli. Logo gibi, e, zirve gibi. Çünkü bazen, e, şirketler, e, bir programın, e, aynı amaç içerisinde yine üretilmiş farklı bir program kullanabilirler. Burada sizin program kullanabilme beceriniz bir yandan da oradaki programa da hızlıca aşina olabilecek, e, bu mantalitede uyum sağlayabileceğinizi gösterebilir. Bir diğeri insan ilişkisi becerileri, yani iletişim yetenekleriniz. Ee, yine önemli eğer rol, role uygunsa burada, e, takım becerileriniz ya da liderlik özellikleriniz. Ee, burada artık son zamanlarda yine çok öne çıkan analitik düşünme becerisi, e, çok önemli. Yine multitasking, yani iki işi aynı anda yürütebilme. E, bu şu anda zaten çok fazla tüketimin, e, olduğu bir sektördeyiz. Çok fazla, e, şu anda iş yoğunluğunun olduğu, özellikle bu dijital anlamda geçişle birlikte, e, artık kişilere multitasking özelliği olan, yani bir işi, birden fazla işi bir anda yapabilen kişiler, e, daha fazla öne çıkmaya başladılar. Yani bu alanda hem kendimizi geliştirebiliriz hem de böyle, e, bu anlamda iyi özelliklerimiz varsa bunları mutlaka, mutlaka belirtmeliyiz. Hatta bunları örneklendirmeliyiz gerekirse. Yani nasıl örneklendirmeliyiz? Daha önceki tecrübelerimizi anlattığımız kısımlarda bunları örneklendirebiliriz. Eğer çift anadal yapıyorsak da, yaptıysak da bu da ona çok güzel bir örnektir. Ee, hem çalışıp hem okumuş hem işte master'ınızı tamamlamış olabilirsiniz. Bunlar yine sizin bu multitasking becerilerinizi vurgulayabileceğiniz alanlardır. Lütfen bunları da e, gerektiği kadar belirtmek e, size her zaman olumlu bir etki sağlar ve bir adım sizi ileri taşır. Burada yine önemli becerilerden organizasyon becerileri, e, dil becerileri, bunlar önemli becerilerimizdir. Peki son zamanlardaki en önemli teknik beceriler, artık tasarım günümüzde çok e, aranılan bir beceri. E, özellikle şu tasarımcı olmasanız dahi e, hazırlayacağınız herhangi bir sunumda, herhangi bir şeyde e, bu tasarıma en azından tasarım ilkelerini bilmek önemli. Eğer burada tasarımla ilgili bir sizin beceriniz varsa muhakkak belirtmek gerekir. Yani U I U X tasarımı gibi, web design gibi. Aynı zamanda e, tasarım kadar bir önemlisi de e, pazarlama mesela. Pazarlamada da e, burada teknik bilgilere girdiğimiz zaman burada artık S E O gibi, kampanya yönetimi, içerik yönetimi gibi gibi e, alanlarda da e, Google AdWords kullanımı mesela. Yani bu teknik detaylara girebiliriz. Mesela bir muhasebecinin de ya da veri analistinin de gireceği S Q L ya da MATLAB ya da Excel gibi teknik bilgilere muhakkak yer verin. Özellikle burada rolün gerektirdiği, yani başvurduğunuz rol hangi özelliği gerektiriyorsa bunlara da lütfen e, yer verin ve e, C V'nizi bir adım ileri taşıyın. Yine en önemli ve artık e, C V'mizin son noktalarından bir tanesi referans. Çoğu kişi aslında bu adımı e, atlıyor, referansın önemini. E, ama e, bu referanslar aslında e, C V'nizi inceleyen kişi için güven verici bir etken. Yani en son aşamada burada arayıp e, hakkınızdaki özellikleri objektif bir kişiden dinlemek e, çok önemli bir fırsat işveren için. Bu yüzden siz de e, referans olarak e, tecrübe, daha önceki tecrübelerinizde yer alan kişilerden özellikle referanslar belirleyerek e, yine e, olumlu bir etki sağlayabilirsiniz.
Genel olarak C V'mizi, emm, hazırladığımızda, eee, yine son nokta olarak, hatırlatma olarak eklemek isterim ki burada yine, eee, bütün noktalama işaretlerine dikkat etmemiz gerekiyor. Yazım hatalarına dikkat etmemiz gerekiyor. Eee, proofreading dediğimiz bu hızlı hemen taramayı, eee, C V'miz üzerinde gerekirse birkaç kere yapalım. Eee, ve daha sonrasında ön yazımızla birlikte C V'mizi gerekli pozisyonlara iletebiliriz. Burada gerçekten pozisyonun da bize ne kadar uyup uymadığı, e, önemlidir. Lütfen, em, başvuru yaparken, e, dikkatli inceleyerek bu başvuruları yaparsanız, e, sizin C V'nizin de, e, daha olumlu geri dönüşler alması daha muhtemel olacaktır. E, bu nedenle motivasyon arttırıcı da bir etkendir bu. E, bunlara dikkat ederseniz, e, başarılı bir C V, etkili bir C V hazırlamış olursunuz. C V hazırlarken yine, e, çeşitli template'lar var, ücretsiz indirebileceğiniz. <clears throat> Bunu internette zaten çok kolay bulabilirsiniz. E, ya kendiniz hazırlayabilirsiniz, dilerseniz de buradaki template'lardan da, e, yardım alabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen bizi takipte kalın.